Uygun olmayan şartlarda pişirilen ve saklanan gıdalarda bakteriler hızla çoğalırlar. Bu bozuk gıdaların tüketilmesi nedeniyle de zehirlenmeler görülebilir. Bozuk gıdalardan kaynaklanan zehrin etkisi yenen miktar, yaş ve kişinin sağlık durumuna göre değişir. Yaşlılar, küçük çocuklar, bebekler ve kronik rahatsızlığı olanlar risk altındadır. Gıda zehirlenmeleri bozuk gıdanın tüketilmesini izleyen birkaç saat içinde gelişir. Bulantı, kusma, karın ağrısı, gaz, şişkinlik, ishal tablosu akla gıda zehirlenmesi ihtimalini getirmelidir. Özellikle bozuk konservelerin tüketilmesinden on iki ila otuz altı saat sonra bu belirtilerin yanı sıra baş ağrısı, görme bozukluğu, halsizlik, yutma güçlüğü, solunum felci gibi belirtiler oluşabilir. Hatta ölümlere neden olabilir. İçilen zehirli maddeler ağız çevresinde ve dudaklarda kızarıklıklara yol açabilir. Nefeste kimyasal maddenin kokusu duyulabilir. Bunlar ipucu olabilir. Böyle bir durumda ağız su ile çalkalanır. Zehirli madde hastanın herhangi bir yerine bulaşmışsa bol suyla yıkanır. Bilinç kaybı varsa hasta koma pozisyonunda yatırılır ve üzeri örtülür. yüz on ikiden acil yardım istenir. Zehirlenme olaylarında zehrin cinsini bilmek ve olayın detaylarını sağlık görevlilerine bildirmek hayati önem taşır. Şunlara dikkat edin. Zehirli maddenin türü nedir? Hasta ilaç ya da uyuşturucu alıyor mu? Hastayı saat kaçta buldunuz? Evde ne gibi ilaçlar bulunuyor? Şüpheli ürünün etiketinde zehirlenmeye karşı önlemler yazıyorsa uygulayın. Ürünün ambalajını sağlık görevlilerine gösterin. Zehir Danışma Merkezi yani yüz on dördü arayarak ne yapabileceğinizi öğrenin. Hasta asit, tiner gibi yakıcı bir madde içtiyse asla kusturmayın. Hastayı kusturmak yemek borusunda ikinci bir tahribata neden olacaktır. Hasta kusmuşsa kusmuğundan örnek alarak hastaneye götürün. Yemek için doğadan mantar toplamayın. Kaynağını bilmediğiniz mantarları satın almayın. Evlerinizdeki temizlik maddelerini orijinal ambalajlarında ve kilitli dolaplarda saklayın. Gıdalarınızı daima buzdolabında koruyun.
Evde yaşlı ve çocuk varsa ilaçları ortada bırakmayın. Hava almış, kapağında bombe oluşmuş konserveleri ve son kullanma tarihi geçmiş gıdaları tüketmeyin. Bozulmuş gıdaları atmak sağlığınızı bozmaktan iyidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.